Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte on beş Mayıs iki bin yirmi üç Pazartesi gününün çılgın sayısal loto çekiliş sonucuna bu videomuzda beraber bakacağız. Sizler hafta pazartesi, çarşamba ve cumartesi günleri saat yirmi bir otuzdan sonra anında çılgın sayısal loto çekiliş sonucunu öğrenmek için alt taraftan Fani Bey'in YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza başlayalım, aktarımı gerçekleştirelim. on, on üç, yirmi, otuz bir, altmış dokuz, seksen yedi, Joker elli altı, Süperstar sayımız da altı. Eğer bu çekilişte e, iki, üç, dört, beş, beş artı bir ve altı bilirseniz veya Süperstar sayısını bilirseniz bildiğiniz sayı büyüklüğünü ikramiye kazanabilirsiniz. Çılgın sayısal lotonun kolon bedeli baktığımızda altı liradır. İster Milli Piyango bayilerinden isterseniz de Milli Piyango'nun internet sitesi ve uygulaması üstünden bu oyunu oynayabilirsiniz. Kazandığınız ikramiyeleri de buralardan kontrol edebilirsiniz. Yarın saat yirmi bir otuzda Süper Loto, çarşamba saat yirmide Şans Topu, yirmi bir otuzda tekrardan Çılgın Sayısal Loto çekiliş sonucuyla karşınızda olup tahlil numaraları teker teker sizlere izah edeceğiz. Çılgın Sayısal Loto'da bu hafta bu numaralar çıktı. on beş Mayıs iki bin yirmi üç tarihli numaralar ekranda gözükmekte. Bizim de Çılgın Sayısal Loto ile ilgili en çok çıkan sayılar, en az çıkan sayılar, tutturma püf noktaları gibi tüm tahminleri yer aldığı videolar var. O videoları izleyebilirsiniz. Ee, Çılgın Sayısal Loto on sekiz yaşından büyükseniz internetten veya Milli Piyango bayilerinden oynayabilirsiniz. altı liranız olması yeterli olacaktır. İster siz oynayabilir, isterseniz makine yani bilgisayar sistemine oynatabilirsiniz. Umarım istediğiniz tüm numaralar on beş Mayıs iki bin yirmi üç tarihinde çıkmıştır. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.